Kadar gitmeyin ya.
Aman 200 atsan oluyor lan bize 400 atsan. Aman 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 çıkalım.
Çetin bırak da çıkmış adam.
Ahmet ya horozlar niye dövüştürüyorsunuz bu masada ya?
Aman. Vay aman
Dur dur lan dur dur dur.
Horozlar masada horozları dövüştürüyorlar abi.
gülüm vay aman
Horozlar olsa bu kadar millet toplanmaz ha.
Çetin abi palimenti kaptır da dile benden ne dilersen.
aman.
Gel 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 gel.
Dile benden ne dilersen palimenti kaptır da.
Gözlerin, gözlerin şu burnunda
Harun oynuyor. La yeter.
Çetin abimden Hicaz makamında şarkılar.
olmasa ağzında öyle. Monsieur Jock, excuse-moi, c'est un peu une ambiance là ici là.
Oynamıyorlarmış.
Oy gülüm.
Ekip değişiyormuş.
Aslanım benim. Kalem gibi oynuyorsun, kalem gibi, kalem gibi.
İkisini çekiyor ha. Bunu çekme, bozulur bozulur abi.
Loy loy. Vay anasını. Şu kağıda bak ya. Yani kanki nereden gelse bak, nereden gelse, nasıl olsa, niçin olsa. Neden gülüm? Bunu ben açtırayım değil mi?
Buna oyna
Açtırayım ya, boş ver. Başka hangisi olsa açıyorum ha. Evet. Ama çekiyorum bak kanki.
Oo bitti.
Vay ne? Bir tere mi gideyim, açara mı gideyim?
La bir tane.
Bir tere deme kanki. Ayıp ediyorum moruk. Dağlar taşlar koptu gelir. Oy burun güzelim gel bana doğru.
Çetin abimden Hicaz makamında
Çetin teknedir ona göre
Aman
şarkılar.
ha.
aman.
Çetin teknedir onu şeyler
Çetin abi şiir gibi oynuyor bu oyunu ya. Kitap gibi oynuyor aynı ya.
Demek vili
Yalakalık yapma, yalakalık yapma.
Harun bir de bu masayı da çek.
vili.
Niye zorumuza gidiyor kardeş?
Vay aman o değil, benim elim bitmez moruk.
Niye zorumuza gidiyor? Benim abim ya.
O zaman istediğin gibi oyna. Çetin sen öyle.
Yok benim elim bitmez. Bir tere bitemez bu iş yani.
Alo.
Ben başka bir şey gördüm de.
Bir de seyirci bu masayı da gönderin.
Açayım mı ne diyorsun? Yani ya bitme şansım yok yani. Açayım mı?
Ya niye açıyorsun? Zaten önde benim, boş ver.
Onun için değil oğlum. Bitme şansım yok. Niye 400 atsın ya? 200 atsa bile sonra da sana yine 400 atacak. Gerizekalı. O hiç kafam çalışmıyor ya. Bak. Harekete bak moruk. Okey de sağlama takıyorum.
Yani ben
Ne olur ne olmaz.
He? Bir tane ama şey değil ha.
Şu hareketle şöyle çekiyorum. Şunu da şöyle.
Öbürleri şey yok mu?
Hani yandan.
Ya bunu sağlam oynayacak elimde bir şey çıktı.
Hop hop. Yandan. Hop hop. Yanda. Böyle mi yapıyordu lan bu karı bize?
Harekete bak, harekete bak, harekete bak. Şekilden şekile giriyor lan.
Yok.
Oo, lan sabahtan beri kafamı sıktı gördün mü?
Ya.
Kırşehir'in cingenleri de Kırşehir'in cingenleri. Ne oldu? Ne oldu lan?
O unutmuş Kırşehirli benim dünürüm.
He? He?
Ben yokken böyle.
Kırşehir'in cingenleriymiş de Kırşehir şarkı bestelemiş.
Allah. Aha, aha bak. Aha bunların ikisine dokun şu Kırşehir'in aptallarına.
Ha.
Yemin ediyorum çizerim bak.
Gördün mü? Gördün mü lan? He? Gördün mü? Safsız belledin bizi lan.
Öyle ya öyle.
Ulan bir konuş, hele bir konuş lan.
Ne oldu, ne oldu? Son ele mi bırakalım?
Oynadım ya oyna. Olan oldu, olan oldu.
He. Abo!
Kağıtları kardı, kağıtları kardı.
Kağıtları kardı. Hüseyin topla da şu bana gelsin lan.
Ha bitti, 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 bitti. Veysel bitti.
Bitti mi? Aha 9.
844. Bitti mi moruk?
Bitti abi, bitti gel.
980. Ha, bak Salife de şimdi tam öne geçti, rahatladım. 1700.
Helal Ceto.
Boş. Salih.